Hı hı.
Yok edildi.
Kaçmış herhalde.
One heaven.
One garage.
Two garage I think.
One long, two long.
O ne lan öyle? Adam yoktu, var oldu. Klip alsanıza bir oraya. Tekrar bakmam lazım.
one twenty again.
Tamam.
Right side.
Tek tabanca diyebilir miyiz? Nice one guys. Oh terto güzel. Yukarıdan gelecek biri.
Rakip öldürüldü.
beş saniye kendi heal. Aa. Ortama bak.
Nice, nice round.
Güzel güzel güzel, çok iyi. Nice one guys. Allah Allah.
Hadi var geldi, eyvah.
Aa. Jet'e bak.
Oğlum iki A W P var.
Oğlum. Aa, aa, Bravo moment gerçekten bu.
Bravo moment.
Adam ace attı bir de bu şekilde. Adam klasikle ace attı oğlum. Böyle bir şey olabilir mi?
Kadar düştü, almamız lazım. Bak yine birbirimize
What? What the fuck?